Yiğit'i okuldan aldık, eve gidiyoruz abi.
Ha iyi, haydi gel.
Abim, hazırlanın pikniğe gidiyoruz.
Ne? Nereye geleceğiz?
Pikniğe abi.
Ulan nereden çıktı şimdi piknik? Ne pikniği? Oğlum sen beni delirtmeye yemin mi ettin ya?
Abim araba kullanıyorum şimdi. Haydi sonra konuşalım, haydi.
Ama lan...
Cümbür cemaat pikniğe gidiyoruz millet. Biz namazdan dönene kadar hazırlığınızı yapın. Tabii aslanımın uçurtması için malzeme almak da lazım. Yolda giderken onu da hallederiz.
Yaşasın, pikniğe gidiyoruz.
Tahir nereden çıktı bu piknik meselesi?
Ulan Yiğit'e uçurtma yapacağız da. Öyle değil mi aslanım?
Evet, kocaman olsun ama.
Hem de en kocamanı.
Tahir Yiğit arkadaşıyla kavga etmiş, ceza vermemiz gereken yerde sen şimdi de ödül mü veriyorsun?
Ya nefes bir dur da bir soğu. Aslanım ne renk olsun uçurtmamız?
Kırmızı.
Ay maşallah. Rengine kurban olduğum. Kuyruğunu da mavi yaparız. Sonra da götürürsün okula dersin. Alın size uçurtmanın kralını yaptım dersin.
Ha bir de yalancılığa alıştırıyorsun çocuğu.
Ula yalan değil de beraber yapacağız. Öyle değil mi aslanım?
Evet, yalan değil ki.
Tahir sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun?
Baş öğretmenim ipimizi az sal da. Ula matematik hocam beni böyle darlamadı ha. Nefes.
Efendim Tahir.
Sen lise ikiden terktin değil mi?
Evet.
Diyorum ki bu dışarıdan bitirme şeyleri falan var ya, ona mı başvursan? Verirsin derslerini. Ha? Hop lise diploması. Sonra bir de üniversite sınavı çekersin. Vallahi kafan zehir maşallah. Olmayacak şey değil. Bu esnada da Esma'nın yanında çalışırsın. Ne güzel gidiydin oraya, yarım bıraktın. Ne diyorsun?
Tahir nereden çıktı şimdi bu?
Ya bir yerden çıktığı ettiği yok. Güzel olmaz mı sen onu de.
Yani olur da.
Dağısı duğusu yok. Bütün gün anamla evde didişmekten iyidir. Asiye yengem iyi kıvırıyor o işi de. Pek senlik şeyler değil bunlar.
Tahir sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Yo.
Anne, okula mı başlayacaksın?
Aynen aslanım. Ananı okula yazdıracağız. Ana oğul karşılıklı açarsınız defterleri artık.
Ya Tahir ya. <laughs> Tövbe ya.
Heh, geldi Delo.
Mustafa amca pikniğe gidiyoruz, uçurtma yapacağız.
Duydum koçum, duydum.
Yengem, haydi biz dönene kadar hazırlığınızı yapın siz de. Haydi abi.
Hadi Allah'a emanet Asya.
Allah kabul etsin Mustafa.
Sağ olasın Asya.
Ne hazırlığı yapıyorum? Hayırdır?
E pikniğe gidiyoruz Saniye Hanım, ne oldu?
Ah, her boyayı boyadık, fıstık yeşili kaldı. Pikniği de edelim, o da tamamlansın.
E ne var canım? Hava alırız iki dakika.
Sağa da gezme tozma diye göğe merdiven dayarsın.
Ne yapalım? Köfte yapalım iki dakikada. Köfte yapalım.
Ya şunun koşmasına bak. Demezsin ki gebe.